Karşılaşması sevgili arkadaşlar. İstanbul'da Ali Sami Yen Stadı'nda 45+3 oynanıyor. Galatasaray 1-0 önde. Osimhen'in penaltıdan attığı golle Konyaspor karşısında. Şimdi neler yazacaksınız neler. Biliyorum, biliyorum. Hepsini tahmin ediyorum. Acayip acayip şeyler yazılacak şimdi. İşte gördün mü? Penaltı mı değil mi? Şu mu bu mu? Vallahi yani bir kere de hakem konuşmayalım ya. Bir kere de hakem konuşmayalım. Galatasaray iyi mi oynuyor? Konyaspor mu daha iyi oynuyor? Galatasaray nasıl bir performans sergiliyor? Bunların hepsini konuşacağız. İstanbul'da Ali Sami Yen Stadı'nda Galatasaray Konyaspor karşılaşması ilk yarı bitmek üzere sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bol bol beğeni bekliyorum. Biter bitmez hemen Galatasaray Konyaspor karşılaşmasında biter bitmez hemen gelişmeleri sizlere aktaracağız. Galatasaray kaçıncı penaltısını attı bilmiyorum ama yani sürekli sürekli şöyle bir durum söz konusu. Her maç Galatasaray penaltı kullanıyor diyorlar. Bununla da ilgili size aktaracaklarım, anlatacaklarım var. Galatasaray'ın maçını izlerken şu anda ya süper, yani süper, evet harika futbol oynuyor diyor musunuz? Arkadaşlar Galatasaray'ı izlerken lütfen yazar mısınız bir? Yani sizden rica ediyorum. Galatasaray'ı izlerken keyif alıyor musunuz yani?
Demin ki o ses oymuş.
Okan Buruk Halil Umut Meler'e demiş ki hocam Süper Lig'desin, Süper Lig'de. Hocam Süper Lig'desin demiş. Şimdi ne demek? Hocam Süper Lig'desin. Birisi küfür etti falan filan demiş de Okan Buruk Halil Umut Meler'e hayır ben küfür diye duymadım zaten. O kadar da abartılmaması lazım. Onu da belirtelim. Şimdi pozisyonlara geleceğiz. Bol bol beğeni, süper chat yorumlarınızı rica ediyorum. Bu akşam Beyaz Futbol'da isimlerinizi okuyacağız sevgili arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Saat 23.30'da efendim Beyaz Futbol var 23.30'da.
Defteri.
Onu söyleyelim. Sevgili dostlar, Galatasaray Konyaspor karşılaşması 45+5. Birazdan anlatacağım. Çok kötü bir futbol var. Hiç beğenmiyorum. Yani Galatasaray çok kötü bir futbol oynuyor. İğrenç yani. Gerçekten Galatasaray kötü oynuyor. Atahan Kangal, Yunus Akgün borcu olduğunu bilmiyordum. Boksçu, borcu diyorum. Borcu ne ya? Atahan Kangal kardeşimiz, Atahan Kangal boksçu olduğunu bilmiyordum diyor. Rezil bir hakem, daha rezil bir Galatasaray oyunu, artık sıkıldık. Bu oyundan sıfır zehir zevki veriyor. Yunus'un parasını ya ödeyin ya gönderin demiş Furkan. Abi çok kötü oynuyor Galatasaray. Evet, ilk yarı bitti. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul'da Ali Sami Yen Stadı'nda Galatasaray 1-0 önde Konyaspor karşısında. Şampiyon gibi mi oynuyor? Hayır. Galatasaray şampiyonluk hevesi varmış gibi mi oynuyor? Hayır. Galatasaray istekli mi oynuyor? Hayır. Galatasaray arzulu mu oynuyor? Hayır. Galatasaray Dinamo Kiev maçında ne oynuyorsa hala onu oynuyor. Dinamo Kiev maçında ne oynuyorsa onu oynuyor arkadaşlar.
Bu kadar net söylüyorum. Galatasaray Adana Demirspor maçını oynayacak kaç hafta sonra? 2 hafta sonra falan galiba, değil mi?
Antep deplasman, içeride Adana.
Antep deplasman sonrasında Adana Demirspor'la sahasında oynayacak. Yani o maça kadar Galatasaray'ın puan kaybetmemesi mucize olur. Şu maçta, Konya maçında ve önümüzdeki hafta Gaziantep maçında. Arkadaşlar Galatasaray ne oynuyor ya? Galatasaraylı futbolcuların ne oynadığını bilen var mı? Anlayan var mı? Abi kafayı yiyeceğim. Osimhen yine offside'a yakalandı. Bu kadar profesyonel 100 milyonluk değerinde adam nasıl bu daha halen offside'a yakalanıyor, artık kafayı yiyeceğim diyor Fatih 03. Fatih söyleyeceğim onu. Mesut Şen. Şalay ne zaman sarı alacak abi demiş Mesut. Vedat Ermiş demiş ki iyi oynamasına gerek yok abi. Gerektiğinde hakem müdahale ediyor zaten. 100 milyonluk Osimhen'in penaltı dışında golü yok demiş Vedat Ermiş. Valla Fatih Sayan bence Galatasaray ilk istediğini aldı, ikinci yarı saldıracak çünkü ilk yarı kendini yormadı diyor. Abi Galatasaray'ın kendini yorduğu bir maç ben görmüyorum ki son zamanlarda. Galatasaray top oynamıyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Gelelim pozisyon. Osimhen'in pozisyonuna. Arkadaşlar Galatasaray çok kötü oynuyor, kabul müyüz? Kabulüz. Galatasaray iyi oynamıyor, kabul müyüz? Kabulüz. Galatasaray taraftarını sinir ediyor, kabul müyüz? Kabulüz. Galatasaray sürekli offside'da tuzağa düşüyor. Okan Buruk Hoca maalesef bir oyun sistemi yok, formasyonu yok, kabul müyüz? Evet. Galatasaray taraftarı sürekli olarak Konyaspor'u durdurmaya çalışıyor ıslıkla. Buna da okey. Buna da tamam. Ama Osimhen'in pozisyonu net penaltı. Osimhen'in pozisyonu net penaltı. Söyleyeyim size. Osimhen net penaltı. Ayak giriyor. Tam vuracakken Konyasporlu futbolcu Osimhen'in ayağına vuruyor. Bence penaltı. Ben bu pozisyona penaltı diyorum. Momo Karneyn diyor ki ben Galatasaraylıyım ama Torreira'nın Torreira kırmızı görmeliydi diyor Momo Karneyn. Sence Batu? Ben kırmızı kartlık bir şey görmedim. Yunus'a istediği 2,5 milyon verilmediği günden beri Yunus oynamıyor. Tüm takım kendi başına doğaçlama takılıyor. Sanki halı saha takımı gibi resmen rezillik diyor Furkan. Aynen öyle, halı saha takımı gibi Galatasaray şu anda. Arkadaşlar Galatasaray şu an halı saha takımı gibi. Toplamışlar. Ya gel Osimhen bu akşam işte 9-10 maç yapacağız. Yunus sen de gelsene. İşte kim kadroda kim? Kadroyu bir göster.
Barış, Mertens.
Barış, Mertens siz de gelin abi. Tamam. Hepsini Muslera aramış, demiş ki ya gelin bir zahmet top oynayın. Zaten bu takım kazanır. Bu takım zaten kazanması lazım. Galatasaray'ın kazanması haber değil, kazanmaması haber. Ama Galatasaray çok kötü oynuyor. Selamlar, iyi yayınlar. Galatasaray şu ana kadar çok, çok iyi oynamıyor olabilir. Penaltı için değil diyorlar. Senin yorumun nedir? Penaltı olması için daha ne gerekiyor? Yaptığı hareket penaltı sebebi değil mi? Mr. Mike Türkan. Mr. Mike Türkan. Mr. Mike %100 penaltı. Bak ben söylüyorum. Ben ne diyorum? Galatasaray oynadığı futbolla şu anda 1-0'ı hak etmiyor.
Galatasaray her hafta patinaj çekiyor. Galatasaray taraftarı da bundan muzdarip. Ama abi Galatasaray'ın penaltısına penaltı dememek çok ayıp olur. Bir bol bol beğeni rica ederim. Süper chat yorumlarınızı rica ediyorum sizlerden. Şimdi Galatasaray Gabriel Sara eksikliği oyun kuramıyoruz diyor. Kurgulayamıyor Galatasaray. Gabriel Sara, Torreira ve Kaan'ın arasında, bak yanında, önünde, Mertens'in yanında, ceza sahası ön çizgisinde oluyordu Gabriel Sara. Gabriel Sara'sız Galatasaray yok abi. Florya'nın suyu falan bile yetmiyor. Gabriel Sara'nın olmayışı Florya'nın suyundan falan bile daha büyük eksiklik. Ayrıca şunu söyleyeceğim size. Arkadaşlar su falan bunu geçin artık yani. Bunu geçin artık. Galatasaray panik yapıyor. Çok ciddi var olma mücadelesi veriyor. Şuursuzca saldırıyor ve kavga eder gibi oynuyor. Levent Korkut sistem falan hak getire demiş. Levent Korkut teşekkür ederim. Artur Avcı, Ertem abi yapı dediler. Takım rezil ettiler. Sahada yenemediler. Şimdi saha dışından saldırıyorlar. Hakem bilerek faul vermiyor. Belli değil mi? Penaltı artı kırmızı demiş Artur Avcı kardeşim. Gio Ponti gene 4 günde bir maç oynuyoruz. Kolay değilmiş Ertem abi, Okan Buruk. Aynen öyle diyecek Gio Ponti. Gör bak. Aynen öyle diyecek %100. Konyalı futbolcu kaleci de baş başa kalmışken Torreira için uydurma bir faul verildi. Şimdi bu yapı değil Ertem demiş VS V81. Abi ne diyeyim ya. Ertem bu akşam Beyaz Futbol yayında bana ve mini kızıma selam yollar mısın? Çok mutlu olurum. Fatih Cevahir ve kızı Defne. Fatih Cevahir ve kızı Defne. Tabii ki söyleriz. Fatih Cevahir ve kızı Defne. Barış Alper derhal gönderilmeli. Onun yüzünden tansiyon hastası olacağım. Bir futbolcu ancak bu kadar topu öldürebilir. Kaan orada asla olmaz demiş Okancan. Okancan Kaan olmuyor. Kaan olmuyor. Kaan yani bu sene çok kötü. Dünyadan manzaralar. Osimhen'in pozisyonunda penaltı demeyen ya kördür ya Fenerli. Takım top oynamıyor çünkü Okan Hoca formayı hak edene vermiyor demiş. Dünyadan manzaralar. Evet, Galatasaray top oynamıyor. Galatasaray çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor ama pozisyon penaltı. Bunu hep beraber kabul edelim. Osman Ojo teşekkür ederim. Osman Ojo. DJ Ada Okan egosundan vazgeçip DJ Ada Junior. Kutucuyu 60'ta falan oyuna alırsa skor katkısı olacak. Egosundan kastım yeni geleni hemen oynatmıyor. Saçma bir şekilde diyor DJ Ada. Adem Kartal. Abi ne sarası Adem Kartal. Abi ne sarası, herkes saraya takmış. Diğer 10 kişi ne yapıyor? Sanki Tottenham'la oynuyor. Takımda müthiş bir disiplinsizlik ve huzursuzluk var. Doğru söylüyorsun. Bak Adem Kartal doğru söylüyor. Yani şu maçta da Gabriel Sara'yı mı arayacak Galatasaray? Yanlış anlamayın dedim. Doğru söylüyor Adem Kartal. Takımda bir huzursuzluk var, isteksizlik var, arzusuzluk var. Galatasaray ileri gidemiyor. Osimhen sürekli ofsaytta kalıyor. Bak Osimhen'in, eğer Osimhen yüzünden dolayı hani gerçekten bir sağlık sebebi yüzünden takmıyorsa, eğer takıyorsa, sağlık sorunu sebebiyle takıyorsa Kesinlikle o maskeyi çıkartın. Offside ondan dolayı düşüyor. Yani eğer artık bunu kendisine bir garnitür olarak kullanıyorsa, bunu kendisine bir hani ne bileyim bir vücudunun bir parçası olarak kullanıyorsa bence kullanmasın. Bak offside'ı ondan dolayı görmüyor. Alper Uğur attı. Ertem abi sence ikinci yarı Ahmet Kutucu oyuna girmeli mi? Kesin girecek Alper Uğur. Bence girecek ve güzel de oynayabilir. Ahmet Berberler üst üste iki beraberlik olunca Galatasaray'a ateşleme gerekiyor. Bu maçı alması gerekiyor. Sara çok faydalıymış Galatasaray için. Çok iyi anladım. Kanatlar çok kötü. Ahmet Bey yani Konya maçında da Gabriel Sara'yı aramasın ya. Gerçekten doğru yani. Gerçekten doğru bir yorum yani. Aramasın abi yani. Şu maçta da Gabriel Sara'yı aramasın yani. DJ Ada ve kızı Luna. Luna Ada'ya. DJ Ada ve kızı Luna. Çok selamlar. Eyvallah kardeşim. Fatih Sayan, Osimhen offside'a kalmıyor abi. Zamanında atmıyorlar. Osimhen çok hızlı diyor Fatih Sayan. Bu da başka bir yorum. Yani o zaman çalışacaklar Fatih bunu. Yani çalışacaklar bunu. Geçen hafta da sordum Galatasaray'ın nerelere transfer etmesi, takımda eksik olan bölge neresi? Talisca bu takımı toparlar mı? Talisca Fenerbahçe'ye gelecek Mustafa'cığım. Mustafa Çevik kardeşim. Talisca Fenerbahçe'ye gelecek. Talisca Fenerbahçe'nin futbolcusu olacak. Yani Galatasaray'a gelme ihtimali bence sıfır. Onu söyleyeyim. Gelme ihtimali sıfır. Fakat şunu söyleyebilirim. Galatasaray'ın sağ bekine adam lazım. Kanat beklere adam lazım. Stopere adam lazım. 10 numaraya adam lazım. Icardi tarzında Osimhen'in yanında bir golcü lazım. Galatasaray'a çok adam lazım. Onu söyleyeyim Mustafa'cığım. Teşekkür ederim. Yunus nasıl kırmızı olmaz? Ortada top yokken yaptığı hareketi. Bu kollanmadan çok sıkıldım. Kutay Ocak, bir şey söyleyeceğim. Bak bana inanıyor musun Kutaycığım? Bana kızma. Bana kızma. Yunus'un pozisyonu kırmızı değil. Bak bana kızmayın. Yunus'un pozisyonu kırmızı değil. Sarı ama kırmızı değil. Ama Torreira'ya niye sarı kart göstermiyor? Abi Torreira, Muslera, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper.
Abi bir şekilde kurtarıyorlar yani. Fuat Ayaz, Konya bir gol atarsa Galatasaray çıkaramaz. Ortada oyun yok demiş Fuat Ayaz. Ya Galatasaray'ın ne oynadığını bak Okan Hoca şurada olsa diyeceğim ki hocam ne oynuyor Galatasaray? Biri bana bir anlatsın Galatasaray ne oynuyor? Ne oynuyor Galatasaray? Ne oynuyor Galatasaray? Şimdi Torreira'ya bugün bir pozisyonda arkadan bir müdahale yaptı. Sarı kart göstermedi hakem arkadaşlar. Halil Umut Meler sarı kart göstermedi. He? Gösterdi mi? Göstermedi. Her defasında kurtarıyor. Ha niye sarı kart görmüyor anlamadım. Bak Yunus Akgün kırmızı değil. Yunus Akgün'ün pozisyonu sarı. Orada çat diye böyle vurmuyor. Pozisyon gereği oluyor. O kadar değil yani. Yunus Barış'ı göndermek lazım. Surat yapan, armaya hizmet etmeyenlerin bu takımda yeri yok. Önce karakter lazım, beceri değil demiş Dünyadan Manzaralar. Bence de ama sen biraz fazla haksızlık yaptın. Dünyadan Manzaralar. Buraya kadar da getiren Galatasaray'ı bu sezonda Barış Alper Yılmaz'la Yunus Akgün'ün hakkını ödemek lazım. Abi ne oldu Galatasaray'a, harika oyun nerede, çözdüler mi demiş Hüseyin de. Galatasaray'ı çözmediler. Galatasaray kendi kendini çözdü abi.
Galatasaray kendi kendini çözdü yani. Böyle bir şey var. Ertem Reis seviliyorsun. Galatasaray zaten top oynamıyor. İyi ki varsın. Tercüme oldun bize. Galatasaray ne oynuyor abi harbi? Demiş Oğuz Tütüncü. Oğuz Tütüncü çok teşekkür ederim. Dünyadan manzaralar teşekkürler. Ya bir şey diyeceğim size arkadaşlar. Bir formasyonun olur, bir değişikliğin olur. Icardi yok. Icardi yok. Icardi varken Osimhen'le ikisi mükemmel bir ikili oluyordu. Gabriel Sara arkada falan. Okan Hocam burası Galatasaray. Sen bir şey yapman lazım. Bir şey değiştirmen lazım. Osimhen'in yanına kimi alacaksan alacaksın. Yani kadronun içinden Barış Alper Yılmaz'ı koy. Kanada başkasını koy. Böyle yap. Osimhen'e top getirecek biri lazım. Ben Osimhen'e top atılmadığını görüyorum. Bilmiyorum ben mi acaba saçmalıyorum yani? Ben mi saçmalıyorum?
Doğru doğru. Doğru.
Osimhen'e top atılmıyor ya. Osimhen'in hızına uyum sağlanmıyor. Bak Okan Hoca'nın da hakkını verdiğim yerler var. Adamın kanat bekleri yok. Adam kanat bek yaratıyor ya. Adam kanat bek yaratıyor. Adamın kanat bekleri yok. Adam kanat bek yaratıyor arkadaşlar. Yani şimdi bak baktığım zaman ne diyor Galatasaray Konyaspor maçının ilk yarısında top 20 dakika 33 saniye oyunda kaldı. 20 dakika 33 saniye oyunda kalıyor ya. 20 dakika 33 saniye oyunda kalıyor. Türk futbolunun durumuna bakın ya. Rezillik ya. Bunlar yedeklenmedikçe şımarıklıkları bitmeyecek diyor Momo Carneyn. Momo Carneyn. Momo Carneyn. Teşekkür ederim Momo Carneyn. Fatih Sayhan. Fatih Sayhan. Çünkü sebebi Sinan abi Fenerbahçe maçından sonra Torreira'ya kart vermesin dedi diyor Fatih Sayhan kardeşim. Furkan Şubat'ta Fener derbisine kadar böyle devam ederse derbi sonrası birileri istifa etmek zorunda kalacak. Kimse bizim aklımızda oynayamaz demiş Furkan. Bir şey söyleyeceğim. Okan Hoca ne yapıp yapıp bak Florya suyu muyu falan filan geçin bunları. Bunu geçin arkadaşlar. Florya suyunu falan filan geçin. Önce Florya'nın disiplini lazım Galatasaray'a. Galatasaray'a Florya'nın suyu değil, Florya'nın disiplini lazım. Florya'da disiplin yok bence. Yanlış mı Batu? Abi su mu tutturmuş herkes Florya'nın suyu. Yok abi, disiplin olmadıktan sonra isterse zemzem suyu olsun.
Bir rahatlık var abi.
Bir rahatlık var abi. Böyle bir şey yok. Ben ne yapayım suyu? Zemzem suyu mu kardeşim bu Florya'nın suyu, Florya'nın suyu diye. Yok abicim Florya'nın suyu falan. Acayip bir rahatlık, acayip bir gevşemişlik, acayip bir böyle işte mücadele etmeden kazanma durumu. Yok öyle bir şey. Bak 6 puan nasıl kapanır anlamazsınız. Bir anda nasıl kapanır anlamazsınız. Galatasaray'a Walker iyi gelir mi? Asensio nasıl? Ya abi şu an Galatasaray'a kim olsa iyi gelir biliyor musunuz? Çünkü şu anda mevcut kadrodakiler top oynamıyor. Hüseyin de. Hüseyin de teşekkür ederim. Eren Dilmaç. Bu sene en iyi futbolu Bilbao maçındaki Beşiktaş oynadı. Fenerli olarak söylüyorum. Galatasaray taraftarı nankör, Barış Fener'e gel yakışır demiş Eren Dilmaç.
Eren Dilmaç teşekkür ederim. Ahmet Berberler teşekkür ederim. Ertem alakasız olacak ama Fenerbahçeli Maximin Galatasaray'da olsa çok iş yapar diyor Ahmet Berberler. Valla sen Maximin kafa olarak Türkiye'de değil ya. Vücut olarak Türkiye'de, kafa olarak Türkiye'de değil. Sanmıyorum ya Ahmet Berberler. Bir de Galatasaray takımı böyle oyunu niye Osimhen'in üstüne kurmuyor? Niye? Neden Osimhen'in üstüne kurmuyor Galatasaray'da? Mesela Galatasaray'da bu oyun Osimhen'in üstüne kurulur. Ancelotti Mbappe'nin üstüne kuruyor. Manchester City'de Guardiola Haaland'ın üstüne kuruyor. Messi'nin üstüne kuruluyor. Niye Galatasaray'da onun üstüne kurulmuyor ya? En-Nesyri'nin üzerine kurulur maç. Rafa Silva'nın üzerine kurarsın. Niye üzerine kurulmuyor? Ben hani bir şey mi var acaba yani? Osimhen'in üstüne nasıl kurulmuyor? Böyle bir ayet mi geldi? Osimhen'e offside kuralını offside kuralı diyorum. Osimhen için hafta boyunca offside çalışması yaptırması lazım Galatasaray'ın. Osimhen için değil, arkadakilerin de. Arkadakilerin. Arkada kim top atıyorsa bak Osimhen çok hızlı koşuyor. Ona göre top at demesi lazım. Ona göre top atın Osimhen'e demesi lazım. Ertem abi selamünaleyküm. Aleyküm selam. Stadyumdayım. Acilen bu takıma Florya'nın suyu değil hocanın nefesi lazım, çarpılmış gibi oynuyorlar diyor. %100 doğru Mehmet Reis. Onu anlatıyordum. Mehmet Reis. Fuat Ayaz, takımda bir sıkıntı olduğu kesin. Yönetim transferden önce elindeki futbolcuların sorunlarını çözsün. Geçen yıl Barış'ın neler yaptığını unutmayalım diyor Fuat Ayaz. Aynen öyle. Takımda bir sıkıntı var, bir şey var. Bir dert var. O derdi çözmesi lazım. Abi Osimhen'in kalitesi tartışılmaz ama Osimhen süperstar deniliyor. 12 gol 5 penaltıdan. Kötü çıktı dediğimiz Nesyri 14 gol 1 penaltı. Bu ligde hangisi iyi şimdi? Şimdi arkadaşlar penaltıları atmasaydı ne olacaktı?
Penaltıyı aldıran da Aldıran da o defa.
Aldıran kim? Penaltıyı aldıran kim? Bak Osimhen'e penaltıcı menaltıcı diyorsunuz da penaltıyı aldıran kim? Engin. Penaltıyı aldıran kim baba? Osimhen. Osimhen'den başka ceza sahası içine giren var mı? Hepsi ceza sahasının dışında. Barış güreşiyor. Yunus'ta böyle bir suratında bir şey var ya Yunus'un. Böyle bir bıkkınlık, bir negatiflik.
Negatiflik.
Geçen sene Kerem'in yüzünde vardı bu, biliyor musunuz böyle? Böyle bir negatif vardı. Yunus'a abi eğer Yunus, ben sanmıyorum bu olduğunu ama böyle bir şey varsa ayıp. Ya paraysa ayıp yani.
Şalay. Şalayı Yunus.
Yani onu söyleyeyim. Şalay ne kadar fazla alıyor diyor şimdi. Ben ne kadar alıyorum diyor Yunus. Tamam da yani şimdi değil yeri bence. Bir şimdi değil. Çünkü hepsi şımarık. Sözde yıldızlar kendileri gol atmaya çalışıyorlar demiş dünyadan manzaralar. Erhan Köse, Ertem abi sosyal medyada bir haber dolanıyor. Skriniar sağlık kontrolünden geçememiş, doğru mudur? Hayır değil. Değil. Bir mukavelesinde bir sıkıntı var değil mi Erhan? Erhan Köse'nin söylediği.
Paris'ten bir belge.
Paris'ten bir belge bekleniyor arkadaşlar. Disiplin Okan Hoca'dan dolayı yok abi. Yıldız yönetimi dedikten Ziyech'in nerede olduğunu bilen yok. Fatih Terim'in disiplini %10'u yok. Sıkıntı var diyor Furkan. Doğru.
Sıkıntı var. Sıkıntı var. Kimse anlatmasın bana. Tekrar tekrar söylüyorum. Buradaki sıkıntı şu. Buradaki olay şu. Babalar bir gelin bakayım ya. Bir gelin. Ne oluyoruz? Bana bir anlatın demesi lazım başkanın. Başkanın bir konuşması lazım. Ne oluyoruz? Bir anlatın. Yunus suratına sık. Tamam oğlum. Bekle. Sana mukabele yapacağız. Barış hayrola? Gitmek mi istiyorsun? Bay bay. Dortmund mu istiyor? West Ham mı istiyor? Bay bay. Burası Galatasaray. Burası Galatasaray. Kusura bakmayın. Axe Gamer teşekkür ederim. Burası Galatasaray. Öyle değil. Burası Hacı Baba Çiftliği değil. Siz daha düne kadar sağda solda oynarken Galatasaray vardı. Galatasaray'a surat yapamazsınız ya. Yapamazsınız. Öyle bir haddiniz yok sizin yani. Bunu Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzon'a hizmet eden futbolculardan bahsediyorum. Öyle bir hadsizlik olamaz yani. Yedekler Eyüp Aydın, Berkan, Gabriel Sara. Gabriel Sara'yı sokar son yarım saatte söyleyeyim size. Ahmet Kutucu'yla Gabriel Sara oynar. Jelert, Nelson, Yusuf Demir, Batshuayi, Baltacı. Yani burada ilk girmesi gereken Gabriel Sara'yla ne dedim? Ahmet Kutucu. Ertem Fenerbahçe'nin Taceddin Narlı. Taceddin Narlı ama Icardi takımda pasif gibi gözükse de dediğin gibi pasör biri yok. Bu psikoloji bizim işimize gelir. Sinan abiyle bugün programa çıkacaksın. Onu çok seviyorum abi. Apo abi seni de iletir misin? Geceniz güzel olsun. Taceddin Narlı söylemez miyim? Selam söyleyeceğim. Hem de hiç merak etmeyin güzel yerde. Taceddin selam söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için maç biter bitmez yine burada olacağım. Ertem Şener YouTube kanalımıza abone olun. Sizce ikinci yarı Okan Buruk neler yapmalı? Bu maç kaç kaç biter? Bu futbol Galatasaray'ı şampiyon yapar mı? İyi bir forvet olsa offside'e çok düşmez demiş. Hayır Eren çok hızlı. Arkadakiler anlamıyor Osimhen'in dilinden. Eren Dilmaç. Eren Dilmaç. Eren Dilmaç teşekkür ederim. Çok sağ olasın Furkan. Burası Galatasaray. O formayı canla başla isteyen, forma için ter döken, fedakarlık yapan adamın giymesi gerekiyor. İstemeyene rica ile forma verilmez diyor. Doğru söylüyor abi. Çok sevgiler, selamlar. Maç sonrası tekrar birlikteyiz. Bir de bu arada şunu söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar şu anda abone olmanızı rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Ne kadar az kişi abone olmuş. Bu kadar çok kişisiniz. Bir abone olabilir misiniz rica etsem? Bakıyorum buradan şimdi. Buradan çok rica ediyorum. <clears throat> Bir de Kick'e de girdim. Kick'te de varım artık. Bu gece ilk yayını da yapacağım. Ama burada bir abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar tek kişilik orkestrayız. Millet gibi 3-4 kişi yapmıyorum. 2-3 kişi yapmıyorum. Bak sponsor yok, bir şey yok. Hadi sponsoru geçtik. Benim en büyük sponsorum sizsiniz. Bir abone olursanız sevinirim. Sizden ricam. Sizi çok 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 seviyorum. Hadi abone olun. Çıkarken abone olun. İyi ki varsınız. Kalın sağlıcakla.